Çocuklara sorduk. Okulda olmayı ve arkadaşlarını özledin mi?
Evet. Çok özledim. Özellikle e, birinci sınıfta Aren arkadaşım vardı. Onunla çok gülüyorduk. Onu çok özledim.
En sevdiğim arkadaşım Ece benim. Onunla oynamak istiyorum. Okul kapandığından beri hiç görüşemiyoruz. Sadece online dersi.
Özledim. Okulda daha mutlu geçiyordu ama bu da iyi geçiyor.
Özledim. Arkadaşlarımla sohbet etmeyi özledim. Oyun oynamak özledim.
En çok hepsini çok özledim. En çok hepsini özledim. Ben arkadaşlarımı özledim, öğretmenlerimi özledim.
Hem arkadaşlarımı özledim hem de okulda ders oynamayı istedim. Bir de bahçeye çıkınca böyle daha çok hoş oluyor benim için. Böyle evdeyken hiç hoş olmuyor.
Arkadaşlarımı özledim, görüşemiyorum. Yani zaten okulda arkadaşlarım olduğu için mecbur görüşemiyorum.
Ben çok özledim.
Ben çok özledim.
Evet. Hiç yüz yüze görüşemiyoruz. Arada sırada bir kullandığımız uygulamadan canlı görüntülü konuşuyoruz.
Öğretmenim bize her zaman e, şey oyun öğretiyordu. Oyunumu özledim. Yani öğretmenimi özledim, arkadaşlarımı özledim. Arkadaşlarımla en çok köşe kapmaca oynamayı seviyorum. O yüzden onları özledim.
Evet, özledim.
Evet.
Okulu özledim.
Okulda olmak tabii ki isterdim. Hani gerçek olması daha iyi. Hattan düşme gibi problemler oluyor. Ama yine de şu anki durumumuza göre bu da iyi bir şey.
Bazı arkadaşlarımla aynı sınıfta olamıyoruz. Onlarla da aynı can dersi olamadığımız için onları özlüyorum. O yüzden okula gitmek istiyorum.
Arkadaşlarımı özledim, okulda da özledim.
Evet. Özlüyorum.
Bu süreçte arkadaşlarıyla birlikte vakit geçiremeyen çocuklar için özellikle bilgisayar başında çocukların belirli dönemlerde arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirmeleri çok önemli bizim için. Belirli hafta haftanın belirli günlerinde toplu arkadaş toplantıları yapabilirler. E, ya da arkadaşlarıyla online olarak görüşemeyen çocuklar için arkadaşlarına mektup yazabilirler. E, veya arkadaşları için resimler yapabilirler. Aynı zamanda aile büyükleri için de aynı şey kullanılabilir. Aile büyüklerine resimler yapma, mektup yazma ve ailelerin bunları iletmeleri çocuklara bu süreçte çok fazla yardımcı olacaktır.
Çocuklara sorduk. Arkadaşlarınla nasıl iletişim kurdun? Yeterli oldu mu?
Arıyorum, konuşuyorum görüntülü. Diyorum ki anne bizim eve gelse mi? Diyor ki tamam korona bitsin, ondan sonra ben diyorum ki tamam.
Ya yüz yüze görüşemedim ama WhatsApp'tan görüşebiliyorum.
Ee, telefondan konuşarak veya birbirimizle canlı derslerde görüşerek.
Arkadaşlarımla genellikle görüşemiyorum. Sadece e, canlı derslerde birbirimizi görebiliyoruz. Arada sırada e, sohbet ediyoruz falan canlı derslerdeyken. O şekilde.
Ben de bazı arkadaşlarım, kuzenlerimi arıyorum görüntülü. Onlarla birlikte böyle birbirlerimize soru soruyoruz genellikle ya da şey oyun oynuyoruz.
Olmadı, sadece canlı derste oldu.
Arada telefonla arıyoruz, mesaj atıyoruz onlara. Ee, aynı sınıfta olan arkadaşlarımızla da aynı. Bir de can derslerde konuşuyoruz arada.
Bir canlı derste görüyoruz kendimizi.
Telefonla konuşuyoruz.
Evet, telefonla böyle görüntü yapıyoruz, pastalar falan yapıyoruz mesajlarla.
Evet.